81 ilde 500 bin sosyal konutluk inşa seferberliği başlıyor. Merakla beklenen projenin detaylarına gelin birlikte bakalım. Kampanyadan kimler faydalanacak? Evler kaç metrekare olacak? Başvuru koşulları neler? Projeye 18 yaşını doldurmuş, en az 10 yıldır Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar başvurabilecek. Şehit aileleri ve gaziler, engelliler, emekliler, 3 ve daha fazla çocuklu aileler, 18-30 yaş arası gençlere kontenjan ayrılacak. İstanbul'da projeye başvuranların hane halkı aylık net geliri en fazla 145 bin lira olabilecek. Anadolu illerinde ise bu sınır 127 bin lira olacak. Başvuru sahiplerinin eşi ve çocukları dahil tapuda kayıtlı bağımsız konutu veya TOKİ ile sözleşmesi bulunmaması da gerekiyor. İl merkezindeki projeler için il merkezinde, ilçedeki projeler için ilçede, beldedeki projeler için proje beldesinde geriye dönük en az bir yıl ikamet şartı aranacak. Konutlar 80 ve 65 metrekarelik 2 ayrı 2+1 ve 55 metrekarelik 1+1'lerden oluşacak. %10 peşinat ve 240 aya kadar vade seçeneğiyle satışa sunulacak konutların fiyatı yine İstanbul'da farklı, Anadolu'da farklı olacak. Anadolu'da 1+1 konutlar 1 milyon 800 bin lira, 65 metrekarelik 2+1'ler 2 milyon 200 bin lira, 80 metrekarelik 2+1'ler ise 2 milyon 650 bin liradan satışa sunulacak. İstanbul'da da 1+1 konutlar 1 milyon 950 bin lira, 65 metrekarelik 2+1'ler 2 milyon 450 bin lira, 80 metrekarelik 2+1'ler ise 2 milyon 950 bin liradan satışa sunulacak.